Arkadaşlar bakın burada Elsa'lı bir tane uçan balon aldım. Şimdi bunu Buğlem'e götüreceğim, vereceğim. Elsa ve Anna var arkadaşlar üstünde. Çok güzel bir uçan balon. Kızlar, aa, bizim kızlar uyumuş. Buğlem de uyumuş, annesi de uyumuş. <gasps> Aa, uyur gezer mi olmuş bunlar ya? Size bir sürprizim var. Aa, Buğlem uyur gez. Ay Buğlem bana çarp. Ay annesi de bana. Ay birbirine çarpıyor bunlar. Ne yapıyorsunuz? Kızlar uyanın. Size bir sürprizim var. Ay Buğlem uyur gezer.
Sürpriz mi?
<gasps> Anneni gör.
Bana!
Aa, Buğlem Buğlem'i aldı.
Sürpriz, sürpriz.
Kimin bu?
Benim, benim.
Ben Buğlem'i aldım. Buğlem senin deme. Benim desene kızım, sen de söyle benim yap.
Benim, benim.
Buğlem'in. Sen de benim yap. Tamam kalk düzgün, sana vereceğim. Otur. O zaman şöyle yapalım, dur.
Arkadaşlar elbisem güzel mi?
Bakayım. Düzgün ayağa kalk ama yakından çekemiyorum böyle yapınca.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk. Heh, bakayım. <gasps> Wow, süper Buğlem, harika bir elbise.
Baba, ben, baba ben dün sabah, ben geçen dün sabah kalktım elimi yüzümü yıkamadım.
Efe, oy yavaş kız. Tamam babacığım. Normalde yıkaman gerekiyor ama, tamam mı?
Evet.
Tamam, bundan sonra yıkayacağız. Düzgün oturursan bunu vereceğim. Lütfen düzgün otur bak, konsantremiz bozuluyor. Şimdi Buğlem, bu uçan balonu hanginize vereyim?
Bana.
Buğlem istiyor mu? Bu çocuklara göre annesi, sana göre değil ki. Sen kocamansın.
Hayır, ben de istiyorum.
Hmm, o zaman o piti piti yapalım.
Tamam.
Kim yapacak o piti pitiyi? Buğlem yapsın.
Efendim.
Ben oturayım, sen de yakalamaya çalış.
O piti piti yapacağız ki hadi bakalım.
Önce kim yaparsa bakalım. Hadi bu o piti pitiden kim çıkarsa.
Ben yapayım mı?
Yap Buğlem o piti piti.
O bitti.
Aa.
O, o, piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, dim lastik, aşağılıyoruz.
Aa.
O, o, piti piti,
O piti piti.
Karamela sepeti.
karamela sepeti, terazi lastik, tim lastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik.
Ben çıktım, ben çıktım. Ben, ben, ben.
Annesi Buğlem çıktı. Ha, elinle gösterdin sen de zaten.
Ya.
Buğlem çıktı değil mi babacığım? Al aşkım. Buğlem'e getirdim ben bunu. <gasps> Aman Allah'ım Buğlem kap al annenden. Al çek onu çek.
Hayır, benim, benim.
Bırak.
Aa!
Aa, aa, annesi dur dur Buğlem dur. Dur gel Buğlem. Dur Buğlem bir dakika gel çık koltuğa. Annesi. Tamam ben sana da getirdim annesi. Sen gözlerini kapat.
Ya benim de var mı?
Evet evet sen gözlerini kapat bak bekle şimdi.
Tamam.
Bekle. Evet arkadaşlar Buğlem'in annesini kandıracağım. Bu normal balonu annesine uçan balon diye vereceğim. Buğlem. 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 Anneni kandıracağız tamam mı babacığım? Hadi kandıralım. Al annesi ellerini uzatır mısın? Hı? Ah tamam bak sana uçan balon getirdim.
Ay benim de balonum var. Açayım mı gözümü?
Aç aç aç.
Bu da ne?
Uçan balon.
Bu uçan balon değil. Ben uçan balon istiyorum.
Buğlem kaç. Kaç yakalamasın. Kaç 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 kaç. Kaçalım Buğlem. Kaç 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 Buğlem saklan git koş saklan.